Milyonlarca kişi hükümet kanadından gelecek olumlu haberi yani E Y T'yi bekliyor. Seçim öncesi E Y T'yi gerçekleştirerek oy kitlesi toplamayı hedefleyen AK Parti iktidarı hız kesmeden gelişmeleri sürdürüyor. E Y T'liler ise sandıkta görüşeceğiz mesajını paylaşıyor. Haberin detaylarına geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Emekliler bu durumu AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi için iki bin yirmi iki yılı içerisinde ne yapacağımızın müjdesini paylaşacağız açıklamasında bulunmuştu. E Y T sigorta başlangıcı dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce olanları kapsıyor. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde yapılan değişiklikle prim günü ve sigortalılık süresi şartlarının yanı sıra bir de yaş şartı getirildi. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili tartışmalar sürüyor. Konya merkezli yayın yapan B B N Türk T V kanalında katıldığı programda gündemi meşgul eden E Y T sorununa ilişkin açıklamalarda bulunan E Y T Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özüpak, AK Parti'ye sert tepki gösterdi. E Y T'lere ilişkin kanun teklifinin gelmesi durumunda muhalefet partilerinin destek vereceğini söyleyen Özüpak, bugün bu kanun teklifi gelmiş olsa Milliyetçi Hareket Partisi'nden zaten muhalefet partilerinin hepsi diyor ki sorununuzu çözeceğiz. Siz getirin madem bu kanun teklifini, hepimizi elimizi kaldıralım deniliyor. Yine yok, yine bekliyoruz dedi.